Sınav, sınav başlangıç yerimiz.
Evet, başla.
Slalomla başlıyoruz. Slalom bittikten sonra sekize giriyoruz okun üstünden. Burada çizginin üstünden gidebiliyoruz. Beyaz çizgiden dışarı çıkmayacağız. Ayak koymayacağız. Bu şekilde dönüyoruz. Okun üstünden tekrar çıkıyoruz. Dönüşü yaptıktan sonra sarı bir denge çizgimiz var. Üzerinden dümdüz gidiyoruz. Biter bitmez hemen dönüp U'ya giriyoruz. Bu şekilde U'da da çizgiye değmiyoruz. Burada bir yumuşak bir duruşumuz var. Dur kalk ayağımızı koymak zorundayız. Tekrar kalkıyoruz. Engelen kaçta da toplara değiyoruz bu şekilde.
Evet, devam et.
En sonunda da ani duruş yapıp duruyoruz. Buradan sol sinyalle dışarı çıkıyoruz. Sol sinyal çıktık. Kenarda bekliyoruz aracın gelmesini.
Evet arkadaşlar, bu da bizim ikinci bir parkurumuz. Burası vardı, öbür taraf eklendi. Bunların hepsini size videoya atacağım. Yine ani frenden sonra sol sinyalle çıkıyorsunuz. Sol sinyalle bekliyorsunuz. Arkanızdan araba geliyor. Devam et diyor ya da kornaya basıyor. Bu şekilde sol sinyalle devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, buradan sola dönüyoruz.
Burada duruyorsunuz. Birinci dur tabelamız burada. Burada da duruyorsunuz. İkinci dur tabelamız burada. Burada mutlaka araba gelsin gelmesin bu iki noktada duruyorsunuz. Yine aynı iki şeritli yollarda sağdan, üç şeritli yollarda ortadan gidiyoruz. Tahtakale ışıklarına kadar buradan devam ediyorsunuz. Sağınızda hemen Tahtakale A V M'yi göreceksiniz. Yine yaya geçitlerinde yaya varsa yol veriyorsunuz. Yaya geçidi olmayan yerlerde yayalara yol vermiyorsunuz. Bu ışıklardan sağa dönüyorsunuz. Şifa Hastanesi'ne doğru. Evet, ışıklara çok dikkat ediyoruz. Sarıda bile geçmiyorsunuz arkadaşlar.
Evet, bu ışıktan sağa dönüyorsunuz şifaya doğru. Burada üç şeritli yol ama sağdan gidebilirsiniz. Çünkü ileriden sağa döneceğiz. Şifanın oradan sağa döneceğiz kanala doğru. O yüzden burada araba yoksa sağdan gidebilirsiniz. Sağda bir tane yapı marketi var. El arabalarını falan göreceksiniz. Bu el arabalarını geçtikten sonra sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Evet, diğer önemli yer burası arkadaşlar. Kırmızı yanıp sönen lambanın altında mutlaka ayağınızı yere koyuyorsunuz. Burada duruyorsunuz lambanın altında. Önünüzde araba varsa tekrar gelip burada yine duracaksınız. Buradan sağa dönüyorsunuz. Kanal boyu. İlk ışıklardan sağa döneceksiniz burada da. Kanal boyu devam ediyorsunuz. Kanal boyu devam ettikten sonra ilk ışıklardan sağ. Bu ışıklardan sağa dönüyorsunuz. Bu Kepez'in e- arabaların eğitim alanına geliyorsunuz buraya. Sağa döndüğünüz zaman. Burada ortadan gidiyorsunuz. Üç şeritli yol. Evet, sollayabilirsiniz arabaları bu şekilde. Araba yirmi ile otuzla gidiyor diye siz de yirmi ile otuzla gitmiyorsunuz. Yaya geçidini geçtikten sonra sağ sinyalini veriyorsunuz. Sağ şeride geçiyorsunuz. Ortadan devam. kırk tabelaları var. Okul bölgesi kırk. Gitmek zorundasınız. Nereye kadar kırk? Yaya geçidine kadar kırk. Yaya geçidinden sonra tekrar elli elli beş gidebilirsiniz. Evet. Şu an motorun önünden insanlar gidiyor ama yaya geçidi değil o. Tabii insanları da ezmeyeceksiniz. Mutlaka duracaksınız. Dörtlü kavşağa geliyorsunuz. Kontrolsüz kavşak. Burada omzunuzdan bir solunuzu bir sağınızı kontrol etmek zorundasınız. Yol hakkı sizin ama dediğimiz gibi burası Türkiye. Burada her an her şey oluyor. O yüzden dikkatli geçiyorsunuz.
Yine ilk ışıklardan sağa dönecek. Döneceksiniz buradan. Yaya geçidinden sonra sağ şeride geçiyorsunuz sinyalle. otuza düşüyor bakın hızınız burada. Bir freni dokunup çekiyorsunuz elinizi, yavaşladığınızı gösteriyorsunuz. Yaya geçidinden sonra sağ sinyalle sağ şeride geçiyorsunuz. Sinyali kapatıyorsunuz. Burada bir ara sokağımız var. O ara sokağa geçtikten sonra tekrar sağ sinyalini yakıyorsunuz. Burada ışıklardan sütçülere dönüyoruz. Öbür videoda da yine buradan sütçülere giriyorduk. Burada da buradan sağa dönüyorsunuz. Burada sağa dönerken yaya varsa yayaya yol veriyorsunuz. Çünkü onlara yeşil yanıyor. Burada da sağ şeritten gidiyorsunuz. Çift şeritli yol çünkü burası. Arkadaşlar sağda araba duruyorsa kapı açma mesafesine dikkate alıp şerit değiştirebilirsiniz. Şerit değiştirirken, araba sollarken mutlaka sinyalle. Burası da kontrolsüz bir kavşak. Burada da bir sola bir sağa bakıyorsunuz. Ama dediğim gibi şeridi buradan kendin takip ediyorsun. Araba varsa sol sinyalini verip sol şeride geçiyorsun. Evet, tekrar sağ şeritten geçiyoruz. Devam ediyoruz. Tamam. Sağda arabalar var. Biz hala sol şeritte devam ediyoruz. Bunun hiçbir sakıncası yok. Ta ki sağ şerit boş olana kadar. Beyaz arabadan sonra sinyalle sağ şeride geçiyoruz. İki şeritli e, yollarda lambalara gelirken hep sağda bekleyelim. Solda çünkü sola döneceği zaman orası kalabalık oluyor. Bu sefer sağ şeride geçemiyorsunuz. Orada kalıyorsunuz. Trafiği alt üst ediyorsunuz. Bu bir kalma sebebidir.
O yüzden iki şeritli yollarda, ışıklarda mutlaka sağda kalıyorsunuz. Sağa dönüşler sağdan, sola dönüşler soldan yapılır. Sağa dar dönersin, sola geniş dönersin. Bunlar hep trafik kuralıdır. Bunları size zaten ilk aldığınız ehliyette gösteriyorlar. Teorik derslerde veriyorlar bunları. O yüzden bunu bilip buraya öyle gelin arkadaşlar. <coughs> Evet, burada sağdan tekrar gidiyoruz. Ne dedik? Total. Yine Total'in yanından geçiyorsunuz. İlk parkurda ee, Öz Yılmazlar yapının oradan geliyorduk. Bu ikinci parkurda dümdüz devam ediyoruz. Evet, sağda araba varsa sola geçebilirsiniz. Sinyalli ama düz çizgiden değil. Kesik kesik çizgilerden şerit değiştiriyorsunuz. Dediğim gibi sağ taraf dolu. Soldan devam edebilirsiniz. Ama en son yaya geçidinden sonra sağ sinyalle sağa geçiyorsunuz. Evet. Soldan yine devam ediyoruz. Neden? Sol araba vardı sağda. O yüzden soldan devam ediyoruz. Evet, burası Karbursa ışıkları. Bu Karbursa ışıklarından tekrar sağa döneceğiz. Yani tramvay yolu. Varsak'taki tramvay yolu burası. Yine yaya geçidinden sonra sağ sinyalle sağa geçiyorsunuz. Arabaların arasına, yanına, sağına, soluna girmiyorsunuz. Daima dışarıda kendinizi araba gibi kabul ediyorsunuz. Arabanın arkasında bekliyorsunuz. Aralara girerseniz kalırsınız arkadaşlar.
Bu ışıklar bize yeşil yansa da sağa dönerken kırmızı yanıp sönen lambamız var. Orada da ayağımızı yere koyuyoruz. dört tane toplam durma noktası var. iki tane dur tabelası, iki tane de kırmızı yanıp sönen lambalar var. Orada mutlaka bu dört noktada ayağınızı koyacaksınız. Duracaksınız. Dışarıda hangi ayağınızın koyduğunuzun bir önemi yok. Bir tane ayağınızı koyun, fark etmez. Ama mutlaka koyun. Evet, yeşil yanıyor şu an bize. Biz buradan sağa döneceğiz. Sağa dönerken lambamız kırmızı sönüp yanıyor. Burada mutlaka ayağımızı yere koyuyoruz. Evet, gösterelim arkadaşlara. Burada durup kalkıyorsunuz. Yaya geçidinde yaya varsa yol veriyorsunuz. Yoksa ortadan devam ediyorsunuz. Burası üç şeritli yol. Burada hızınız elli beş altmışa kadar çıkacaksınız. Burada komisyonlar hızlandığınızı görmek istiyor. Ortadan devam ediyorsunuz. Burası Waikiki kavşağı. Waikiki, Filo, Fulya bunların olduğu yer. Burada ortada bekliyorsunuz. Sınavlarda Waikiki'nin önü, oralar kalabalık olduğu zaman sol sinyalinizi verip sol şeride geçebilirsiniz. Soldan devam edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, Viking kavşağından sonra yine devam. Yine Şifa'ya doğru devam ediyorsunuz. Solunuzda B P'yi görebilirsiniz. Hep petrollerden örnek verdiğimiz için burada da B P'den örnek verelim. Evet, burada yaya geçidi var. Duruyoruz. Evet, tekrar kapatıp düz devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, en son yaya geçidinden yine, yani B P'nin olduğu noktadan buradan sonra sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Yaya geçidine geçtikten sonra sağ sinyalinizi yaktınız. Artık sağ şeride gireceksiniz. Ama ne zaman? Sağ taraf müsait olduğu zaman. Evet, ne zaman müsait? Burada yıkamacıların önünde araba oluyor genelde. Yıkamacılarını geçtikten sonra hemen sağ sinyalle sağa giriyorsunuz. Burada kırmızı yansa da siz beklemiyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Burada durmanız gerekmiyor. Şerit sizin zaten. O yüzden düz devam ediyorsunuz. Okul bölgesi yine kırk tabelası var. Tahtakale'den sola döndük. Bunu da ekleyelim. Sol tarafınızda halı sahaları göreceksiniz. Önünüze gelen kontrolsüz kavşaktan sağa doğru dönüyorsunuz. Yani burada durduğunuz dur tabelaların olduğu kavşak burası. Burada sağ içeri giriyorsunuz. Artık eğitim alanına doğru.
Kasislerin üstünden atlamak zorundasınız arkadaşlar. Kasislerin üstünden sağa solundan geçmeyin. Üstünden atlayacaksınız. Yavaşladığınızı göstereceksiniz. Tekrar geldiğimiz noktadan devam ediyoruz. En son Sütçüler Toki'nin önündeki kasisi atladıktan sonra sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Artık eğitim alanına giriyorsunuz. Motoru nereden aldıysanız oraya bırakıyorsunuz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.